Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, Yayçep'le. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, Yayçep'le. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yayçep, Yayçep.
Çiçeklerin erkek organlarının tepeciklerinde bulunan kesecikler içinde yer alan çiçek tozlarına polen diyoruz. Arılar bir seferde aynı tür bitki olmak üzere seksen ila yüz çiçeği dolaşırlar. Çiçeklere yaptığı bu ziyarette beş milyon dolayında polen toplarlar. Bu da yaklaşık on beş ila yirmi miligram tutar. Arılar bu polenleri arka bacaklarındaki polen sepetçiklerinde yarım kırmızı mercimek iriliğinde biriktirir ve kovana taşırlar. Bir arı günde beş ila on polen seferi yapar. Bir arı ailesi birey yani arı sayısına bağlı olarak yılda iki ila dört milyon sefer yapar ve yirmi beş ila kırk beş kilogram arasında polen toplar. Bu polenler genellikle bir ila iki kilometre çaplık bir alandan toplanır. Arılar poleni hem kendi gereksinimleri için ve hem de yavru yetiştirmek için kullanırlar. Arılar larva beslenmesinde poleni doğrudan kullanmayıp arı sütü haline getirir. Larva beslenmesinde de bu şekilde arı sütünü kullanırlar. Polensiz kovanda yavru üretimi olmaz. O nedenle ilkbaharda yavru üretimi için kovanda yeterli miktarda polen ya da polen yerine geçen besin maddeleri bulundurulması gerekir. Polende bazı kimyasal maddeler de mevcuttur. Bu maddeler besleyici arıların çalışmalarını etkiler ve uyarıcı rol oynar. Böylece besin salgı bezleri çalışan besleyici arılar larva beslemesine başlarlar.
Polen eksikliği arı ailelerinde daha az yavru üretimine ve sonuçta ailenin zayıflamasına neden olur. Ana arılar tam gelişemez. Erkek arılarda sperma üretimi düşer ve kovandan hızla kovulurlar. İşçi arılar zayıflar. Yavru gömleklerini kemirir, kuru larvaları ve dışkıları yalar. Kısacası polen yokluğu arı kolonisini telef eder. Polenlerin özelliklerine gelince, polenler genellikle sarı renkli olmakla beraber kırmızı, mor, pembe ve bunların değişik tonlarındaki renklere de sahiptirler. Bu renkleri bitkilerden gelen renk maddeleri oluşturur. Polenlerin irilikleri ve şekilleri çiçeğe göre farklıdır. Polende mevcut olan uçucu yağ asitleri arıları çiçeklere çeken hoş koku verirler. Balın kaynak tanımında polen, renk, şekil ve kokusuyla önemli ipuçları verir. Polen proteinlerinde on üç değişik amino asit bulunur. İçinde glikoz, fruktoz, sakkaroz şekerleri vardır. Ayrıca nişasta, pektin gibi maddeleri içerir. Zehirli polen bitkileri doğada pek yaygın değildir. Aslında arılar zehirli polen veren bitkilere uğramazlar. Polenin çok kıt olduğu dönemlerde arıların böyle bitkilere uğraması söz konusu olabilir. Zehirli polenler iki türlüdür. Birinci tür, arılarda zehir etkisi yapıp insanlarda zehir etkisi yapmayanlardır. Düğün çiçeği türleri, at kestanesi, orman gülü, yabani biberiye, ipek otu, koca yemiş, kurtboğan, çatallı hazeren çiçeği, haşhaş, sabun otu, yabani defne, tütün, iç üzümü ve adi yüksük otu arılarda zehir etkisi yapan polen verirler. Polen veren ikinci türse insanlarda zehir etkisi yapan bitkilerdir. Orman gülü veya diğer bir adıyla yaban gülü ülkemizde bu özellikteki tek bitkidir. Polenler bileşimleri ve beslenme değeri bakımından dört grupta toplanıyor.
Safran, söğüt, haşhaş, kestane, tırfıl, turp, hardal, funda ve meyveli ağaçların polenleri çok iyi nitelikli polen grubuna giriyor. Kara hindiba, kara ağaç ve bileşikgillerin polenleri çok iyi nitelikli polenlerdir. Düşük nitelikli polenler fındık, kızılağaç, huş ve kabak. Çam, ladin, köknar ve sedir ağaçlarının polenleri de çok düşük nitelikli polenler grubuna girerler. Zaten arılar genelde bu grubun polenlerini toplamazlar. Polen, tıp, ilaç, besin ve kozmetik sanayi ve bitki döllenmesinde kullanılan geniş amaçlı değerli bir ticari üründür. Bir doğa harikası olan polenin arıya zarar vermeden ya da zararı en aza indirerek toplanması amacıyla değişik tip tuzaklar kullanılır. Polen tuzağı genelde iki ana parçadan oluşur. Tarlacı arıların içinden geçerek sepetçiklerindeki polenin sıyrılmasına yol açan delikli plaka kümeciklerinin içinde topladığı üzeri elek telli ızgara kaplı tabla tuzağın ana parçalarıdır. Polen tuzaklarının şekilleri farklı olabilir. Kovanlara önden, alttan ya da üstten takılabilir. Plakaları yatay, dikey ya da eğimli olabilir. Tablaların boşaltılması da önden, arkadan ya da yandan olabilir. Polen tuzakları bir takım sorunlara yol açabiliyor. Tuzaklarda yağmur siperi yoksa yağmur sularından etkileniyor. Bu da kızışma ve küflenmelere neden oluyor. Tuzakların başlıca zararlıları olan karınca ve kimi böcekler için gerek ilaç, gerekse yapıştırıcı veya önleyici gibi şeyler kullanılmamalıdır. Tuzak kullanımı arıların tuzak üzerinde salkım yapmalarına yol açar. Tuzaklarda erkek arı çıkış deliği yoksa kovanda sıkışıp kalan erkek arılar arı ailesini telaş ve heyecana sevk edebiliyor. Ayrıca kullanılan plakalar arılarda bacak ve kafa kopmalarına neden olabiliyor. Yine uzun süre kullanılan tuzaklardaki polenler nemden küflenebiliyor. Polen hasadı ya da polen tuzağı kullanımı için en uygun dönem Nisan'la Eylül ayları arasıdır. Yavru üretimi için gerekli olan polenin tuzak kullanılarak toplanması koloninin kısa sürede zayıflamasına neden olabiliyor. Bu ve benzeri nedenlerle tuzaklar beş ila altı gün süreyle kullanılır.
Sonra altı gün tuzak takılmaz. Bu uygulama polen akımı olduğu sürece benzer şekilde uygulanır. Arı ailesinin gücüne, yöredeki bitkilerin durumuna ve gezginci arıcılıktaki uygun zamanlama ve yer seçimine bağlı olarak bir kovandan on kilograma kadar taze polen hasat etmek mümkündür. İster arıya tekrar vermek amacıyla olsun, isterse ticari amaçla olsun, polenin hasat sonrası uzun süre dayanıklı kalması gerekir. Bu amaçla polenler uygun biçimde saklanılmalıdır. Polenler kurutma yöntemiyle saklanıyor ve korunuyor. Sıcak ve havalandırmalı bir yerde, camlı bir balkon ya da limonlukta düz ve gözenekli, yani havayı ve nemi geçirebilen bir yüzey üzerine bir ila iki santimetre kalınlığında polen serilir. Zaman zaman karıştırılarak kurutulur. Bir başka kurutma da şöyle yapılabiliyor. Bir meyve veya sebze kurutucusu ya da nemli havanın dışarı çıkması için delikli bir fırın kullanılarak yirmi dört saat süreyle otuz beş ila otuz altı derecelik bir sıcaklıkta bırakılır. Polenler kurutulduktan sonra hava geçirmeyen renkli bir cam kavanoz içine alınır. Ağzı sıkıca kapatılır, bir ila iki derecelik serin ve kuru ortamda saklanır. Polenler oda sıcaklığında depolanıp saklanacaksa yirmi dört ila kırk sekiz saat süreyle dondurulmalıdır. Böylece mevcut zararlı böcek ve parazit larvaları yok edilmelidir. Kağıt ya da torbalara konan taze polen, eksi on sekiz derecede derin dondurucuda dondurularak da saklanır. Polen dondurucudan çıkarıldıktan sonra ya hemen tüketilmeli ya da kurutulmalıdır. Üreticiler genelde havada kurutma işlemini uyguluyorlar. Ülkemizde kurutulan polenlerin içerisinde bulunan yabancı maddelerin ayıklanması gerekiyor. Polen kalburlanarak temizleniyor.
En iyisi ayarlı ızgaralı, titreşim elekli makinelerden geçirmektir. Bu makinelerden geçen polene iyi bir hava verilirse tüm yabancı maddeler polenden arındırılmış olur. Ama yine de polenin kalburlanması güve kelebeklerinin yumurtalarını temizleyemez. İşte bu amaçla ek işlem olarak kurutulmuş polenler naylon torbalara alınarak torba içindeki hava boşalıncaya kadar bir hortumla karbondioksit gazı verilir. Sonra da içerisindeki gazla birlikte torbanın ağzı kapatılır. Polen çok değerli, zengin ve doğal bir besin kaynağıdır. Bilim adamları yaptıkları araştırmalara göre polenin yararlarını şöyle özetliyorlar. Polende H vitamininin varlığı gelişmeyi kolaylaştırır. Deri ve göz kapağı iltihaplarını önler. Polen, kılcal damarları etkileyerek fazla kanamaya engel olur. Kalp kasının çalışmasını güçlendirir. Ayrıca antibiyotik özelliği vardır. Büyüme ve gelişmeye etki eden hormonlar içerir. Bu özelliği laboratuvar deneyleriyle saptanmış bulunuyor. Kısacası çok yararlı, çok değerli bir besindir polen. Gelişme ve büyümenin olması ve genel vücut direncinin korunması veya artırılması için günlük alınması gereken amino asitleri, tüm vitaminleri ve mineral maddeleri bir denge içinde ve yeterli miktarlarda bulunduran yegane doğal gıdadır. Polen ya kuru yemiş gibi yenmeli ya da öğütülerek bala karıştırılmalıdır. Öğütülmeden soğutulmuş süt ve soğuk meşrubat içerisinde de tüketilebilir. En ideali bal, arı sütü ve polen karışımı halinde sabahları aç karnına kahvaltıdan en az yarım saat önce almak.
Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, Yayçep'le. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yayçep'le ileriye, hep ileriye, tarımda berekete, Yayçep'le. İşte Yayçep sizlerle, haydi koşun gelin bize peş peşe. Yayçep, Yayçep.